Başla.
Karslı Aşık Rüstem Alyansoğlu çok gencecik bir adamken Azrail gelmiş, demiş ki senin canını alacağım demiş. Ya demiş yapma ben gencim, alma benim canımı, gel seninle bir anlaşma yapalım demiş. Nedir anlaşmamız demiş. Demiş ki benim genç güzel bir baldızım var, onu sana vereyim, gel sen benim canımı alma demiş. Ve Azrail'le anlaşmışlar ve Alyansoğlu söylemiş, ben de öğrenerek size söylemek istiyorum. Bacanağım Azrail'e mektubum, zalim zulüm olanları al götür, bacanak gel götür, Azrail gel götür vay. Değme 25'e değme 30'a, yaşı 90 olanları al götür, bacanak gel götür, Azrail gel götür vay. Sen geldin yanıma gece yarısı, hayat bir çiçektir bende arısı. Altı çocuğu var iki karısı, gözü sağda solda olanları al götür, bacanak gel götür, Azrail gel götür vay. Gizli gizli kapıları kusanı, çabuk götür kocasından küseni. Saç uzatıp bıyıkların keseni, erkeklikten yılanları al götür, bacanak gel götür, Azrail gel götür vay. Sen geldin yanıma gece ne diye, Alyansoğlu canım sana hediye. Namaz kılma için girer camiye, ayakkabı çalanları al götür, bacanak gel götür, Azrail gel götür vay. Ve şimdi de arkadaşlarım söylediği bir şiirimi, kendi derlemi olan bir şiirimi anlatıyorum. Fakat kısaca bir fıkrasını anlatayım. Ardanuç Bereket Köyü'nden kalktık. Erzurum'un Olur kazasının köyler var. Bizim dağlara yakın, oraya tırmık ve yaba satmaya gidiyoruz. Birisinden at aldık emanet, diğer birisinden de aldık semeri emanet, atın sırtına koyulan. Ve giderken çıktık Erzurum'un köyüne
Yavaş git. Eskişehir'e yavaş var.
ve bu durum karşısında biz orada gittik, birine yolu sorduk. Biz yolun yabancısı, bilmiyoruz.
Ve bize yanlış bir yol öğrettiler, kötü bir yol. Orada biz atı uçurduk. At gitti, tırmıklar, yapay ne varsa hepsi gitti. Ve bunun üzerine ben bir şiir derledim. Şiirin ilk başlangıcında da zavallı Kemal dedim. Ve şöyle dedim, çünkü at da gitti, tırmıklar hepsi gitti. Pertav Bey'den atı aldın emanet, yola revan oldun başın selamet. Sımat gödüğünde koptu kıyamet, emaneti yerine verdin mi Kemal? Benim de küçük bir kardeşim benimle beraber. Muhammed Bey bindi zalim kırata, altı yaba zam getirdi fiyata. 15 tırmık bedel oldu bir ata, masatları sağlam buldun mu Kemal? Dile destan oldu feryadın sesi, düştüğü an çıktı atın nefesi. Kayaya kuş oldu Kemal'ın fesi, ceketini sağlam giydin mi Kemal? Kim demiş ki Kemal kayadan atsın, semer parasına gömleği satsın. Ceket astarından gazlı bez yapsın, tekme yarasını sardın mı Kemal? Kör şeytan peşine uyup da gittin, fikrini unutup aklını yuttun. Kurda kuşa atı hediye ettin, kartaldan borcunu sordun mu Kemal? Durmadan koşardın karın peşine, zalim felek karışmıştı işine. Azrail gizlendi tırmık dişine, Cebrail'e selam verdin mi Kemal? Resul Hak Tala'dan dile selamet, zavallı kırata okutun rahmet. Hayalına girer çektiğin zahmet, akşamda rüyanı gördün mü Kemal? Gazeteci Ekrem verdi haberi, vilayete yaydı derdi kederi. Neylesin Muhammed böyle kaderi, alnındaki yazıyı sildin mi Kemal? Kamil der ki yokla tarih, Kemal der ki yokla tarih nesrini. Allah'tan borç aldın son nefesini. Evde annem baban çeker yasını, şükür sağ selamet döndün mü Kemal, hey gidi Kemal. Benim şiirimde böyle, başımdan geçen olaylar da böyle.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Kemal abi.